Akgün abisini anlattın ama görüşmemesini söyledin.
Dinlemedik zaten, bastı gitti.
Duydum. Babanla ilgili anlattıklarını da duydum. Yok mu bir açıklama? Baban hüküm giymiş bir suçlu muydu yani Selim? Hapiste mi öldü?
Ee, tamam duymuşsun işte babam suçlu. Hüküm giymiş bir suçlu. <clears throat> Bunu konuşmak zorunda mıyız?
Konuşmak zorunda değiliz herhalde <laughs> yirmi yıldır anlatmadığına göre.
Anlatacak bir şey yok demek ki, ondan anlatmamışım.
Nasıl yok ya?
Şu anda bunu konuşmak istemiyorum.
Akgün'le konuşuyorsun ama.
Tamam sen neyi zorluyorsun ya? Yeter ya, yeter. Yani ne kovalamaya çalışıyorsun? Boşandığın kocanın babasını niye bu kadar merak ediyorsun ya? Neden düştün peşine? Hani ne anlatmamı istiyorsun sana yani? Burada oturup babamın suçluluğunu mu anlatacağım? Ne anlatacağım? Konuşmak istemiyorum dedim de bitti. Konu kapandı işte. Yalan söyleyeceğimi düşünüyorsan da öyle düşün. Ne olur konuşmayalım. Şu mevzuyu kapatalım ya.
Evet, eski karın olarak soramam belki ama çocukların annesi ve hayatımın yirmi yılını seninle geçirmiş bir insan olarak kendimi aldatılmış hissediyorum. Ben buraya sana bir şey danışmaya gelmiştim, bir yardım istemeye gelmiştim de yani hata etmişim herhalde bu kadar laf işittiğime göre. Etmeyin merak, ben de merak etmeyeyim. Eski karın olarak etmeyin merak. Ay, da sen ya. Efendim Yağmur.
Anne, e, ben babamı aradım, açmadı. Akgün'ü de arıyorum, telefonu hala kapalı. Ne oldu peki? Çıktım, bir haber var mı?
Ee, az önce babanın yanındaydı.
Oh, iyi o zaman, tamam, o şimdi mekana gelir.
Yok, bence mekana gelmiyordur Yağmur. Eve gitmiş olabilir.
Niye öyle dedin sen?
Yağmur, sen istersen bir Akgün'ü gör ya. Tamam mı? Bir yalnız bırakma.
Tamam. Tamam anne.
Ne olmuş?
Galiba Akgün biraz kötüymüş. Ben bir gideyim yanına, tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir şey unutmadım.
Merhaba. Ee, ben ifade değişikliği için gelmiştim ama...
Buyurun. Neyle ilgiliydi ifadeniz?
Şikayetçi olmuştum bir arkadaştan. Ona bir bakacağız.
İsim?
Nereye gelecek cesaretin nereden lan ha?
Sakin.
Sen bu yüzü nereden buluyorsun lan ha?
Bir sakin. Ben, ben buraya bela çıkarmaya gelmedim. Yağmur'la konuşacağım.
Değmez buna. Biraz hatırım varsa lütfen.
Beyefendi.
Efendim? Ha. Ben vazgeçtim ya. Belki daha sonra uğrarım.
Kolay gelsin size.
Mis gibi oldu abi.
Oğlum sen ne diyorsun ya? Ciddi misin?
Abi.
Allah Allah, bu evde ahtapot ilk daha yani ilk pişiyor.
Afiyet olsun.
Ama bayağı bayağı bildiğin restoran ahtapotu olmuş vallahi. Eline sağlık.
Benim restoran macerası bitti. Ben de bundan sonra işte ya sana pişireceğim ya eşe dosta pişireceğim. Anca böyle.
Oha.
<laughs>
Ellerine sağlık, çok güzel.
Afiyet olsun.
Vay vay vay.
Güzel olmuş değil mi?
Çok güzel ya.
Asıl bu ahtapotu teknede yiyeceksin, teknede.
Teknede mi?
Tabii.
Ya çağırmayayım ki tekneye gelin.
Tekneyi istiyor abi. Verdiğim onca şey yetmedi, bir de tekne istiyor. Abi parasının yarısını vereyim dedim, yok. İlla tutturdu satılacak satılacak. Neden? Çünkü manevi değeri var.
E ne yapıyor? Manevi ceza mı kesiyor? Öyle bir şey mi?
Öyle. Ya bizim ailemizin her şeyi o tekne. Her şey onun içinde oldu abi. Aileden bir birey gibi. Paçoz işte. Evlenme teklifini orada yaptım. İlk öpüşmeyi orada yaptım. Hafızamı silmek istiyor. Derdi o.
E verme oğlum sen de tekneyi.
Vermeyeyim değil mi?
Verme tamam, manyak mısın?
Emel abi bu. Ne yapar ne eder alır o tekneyi o.
O zaman sen de şöyle yap. Onun için çok kıymetli olan bir şeyin yarısını talep et ondan.
Ya yok ben hiç girmeyeyim o işlere. Şimdi kavga dövüş ne gerek var abi, boş ver. Yok.
Emel ne yapacak biliyor musun? Bak. Bak bu dediğimi iyi dinle ve güven bana. Emel seninle kavga ede ede affedecek seni. Bak bunu planlıyor.
Öyle mi okuyorsun hikayeyi?
Yüzde yüz. Yüzde yüz güven bana, eminim. Oğlum bana güvenmeyeceksin, kime güveneceğim? Bir baksana bana. Boşandığı karısının karşısındaki evi kiralayan bir adamım ben ya. Kime güveneceksin oğlum başka? <laughs> Manyak mısın sen?
Senin aklın Canan'da hala.
Harbi mi diyorsun ya? Oradan öyle mi okuluyor? <laughs> Öyle mi görüyorsun bu mevzuyu? Bence biz daha bu şekilde böyle giderse daha çok ahtapot pişiririz karşılıklı bacanak.
Kök içinde parantez x bölü y kare.
Tamam, onu anladım. Sorunun cevabını bulmaya çalışıyorum. Bir şey mi dışarıyorduk, bir şey yapıyorduk. Ne bileyim ben yani. Kaç yıl geçmiş aradan. Bunu mu hatırlayacağım ben?
Ya anne sen de bilmiyorsun işte ya. İyi ki bir yardım istedim senden anne.
Ya bak, matematiğin kötü diye hiç şimdi benden hırsını çıkarma sevgilim, tamam mı?
Anne.
Uğraşıyorum işte ha.
Acaba arkadan mı baksak var cevapları?
E, varsa arkasında niye beni uğraştırıyorsun sevgilim ya?
Testin arkasındaki cevap anahtarıyla olur mu iş ya? Allah Allah. Zaten orada niye var ki cevap anahtarı? Öyle test çözülür mü? Nedir problem?
Ne haber?
İyi. Ne yapıyorsun?
İyiyim. Yardım etsene şuna.
Tabii en sevdiğim şey.
Al.
Annenin çözemediği problem ne bir bakalım. Şimdi ne diyor? Karekök x bölü karekök y. Tamam.
Evet.
Ne yapacağız? Şimdi x kareyi hemen parantez dışına alalım mı?
Evet.
Bunu attık parantez dışına.
Tamam.
Y parantez içinde kaldı.
Tamam.
Bunu buraya aldık. Karşıtları çarp. Ne oldu? X kare bölü y kare. Ne çıkıyor buradan?
Dört.
Bu kadar ya. Bitti bu iş.
Bak görüyor musun? Adam canavar gibi hatırlıyor her şeyi ya. Adam bu işi biliyor ya.
Kolay değil mi? Aslanım benim.
Teşekkür ederim.
Açılarla aran nasıl?
Ya işte yapıyoruz ya.
Var mı şey?
Neyse.
Hmm, tertemiz yapmışsın belli.
Ben yapayım. Yapamadığımı sana getiririm hanım.
İşim gücüm var Selim. Ablamı arayacağım daha. Niye geldin?
Metin bizde. Bu boşanma süreci galiba biraz sancılı geçiyormuş.
Evet, sancılı geçiyor. Ee?
Ben bugün sana biraz ters yaptım.
Yaptın, evet. Alıştım artık. Haksız olunca hemen kalp kırıyorsun yani. Nasırlandım artık.
Canım, ben seni tanıdığım ilk günden beri bu geçmişimle ilgili olan mevzuyu sana nasıl izah edeceğim diye kıvranıp durdum yıllarca, bugüne kadar. Ama işte bu zaman içinde onu unutmaya çalışmak, hatırlamamak falan işime geldi. Çünkü geçmişten bugüne, bu zamanlara böyle kötü hatıralar taşımak istemedim hiç.
E ne yapacaktım yani Selim? Ne yapacağım, ne yapardım yani? En fazla yardım ederdim.
Ederdin, evet. Ama bir çocuk babasından yaralıysa eğer, o kötü hatıraları işte kendi çocuğuna devretmek istemiyor. Her şeyi sıfırdan yapayım istedim. Her şeyi sıfırdan başlayayım istedim. Hepsini geride bırakayım istedim. Kötü anıları yok sayayım istedim. Bizim için yani.
Selim, Allah rahmet eylesin.
Suçluymuş baban. Tamam ya benim ne dememi bekliyordun sen? Olmaz bu iş. Babanın adli sicilini getir mi diyecektim sana? Yok D N A ile sana da bulaşır maazallah filan mı diyecektim? Ne yapacaktım yani? yirmi yıl ya. yirmi yıl insan böyle bir şeyi saklayabilir mi ya Allah aşkına Selim? Kendi kafanın içinde yaşamışsın. Kendi kendine büyütmüşsün bazı şeyleri. Benim haberim bile yok.
Benim babam gerçekten suçluydu Canan.
Tamam, umurumda değil. Suçluysa suçluydu, tamam.
Suçunu sormayacak mısın?
Sormayacağım ya. İstemiyorum artık. Yok ne, nasıl, niçin artık bitsin, yetsin sormuyorum. Umurumda değil artık. Sen bunları söylemeye mi geldin? Ne için geldin?
Senden özür dilemek için geldim. Özür dilerim Canan. Seni kırdığım için özür dilerim. Böyle olunca nefret ediyorum kendimden. Sen bugün şubeye senden yardım istemek için geldim dedin. Sonra konuşamadık da onu. Ne oldu?
Bir şey değil, Fatih'le ilgili konuşacaktım.
Fatih mi? Şimdi bir dakika. Sen birinin evine gidip bir laptop çaldın.
Hı.
Sonra bir tane adamla dövüştün. Sonra senin çaldığın laptop senin ofisinden başka bir tarafından çalındı.
Dövüşmedim, boğuştum.
Korhan denen adam kayıp.
Evet.
Ve bu mesajlarda Fatih'in Bedri olduğundan eminsin.
Eminim, eminim ya. İşte Fatih buluşmaya gidecekti Korhan'la. Sonra buluşmaya gelmedi. İşte ondan sonra da kayboldu gitti ortadan.
Canan sen ne yaptın ya? Sen ne yaptın bu? Yani bunu bana niye söylemedin daha önce? Niye paylaşmadın benimle bunu? Hayır bir de benim üzerime kurulmuş bir komplo, onu çözmek için yapıyorsun falan.
Ya kendi kendimi halletmek istemiş olamaz mıyım ya?
Müthiş ya vallahi. Aslında şu Korhan denen herifin üzerine gidebilsek.
Ya işte ben orada hata yaptım ya. Çok gittim adamın üstüne. Komplo kurdum diye tehdit ettim. Konuşacaksın dedim, dedim de dedim yani adam da kaçtı gitti.
Telefonlarına cevap vermiyor.
Yok yok adam kayboldu gitti ortadan ya.
Ya da susturuldu.
Nasıl olabilir mi öyle bir şey?
Olabilir, bilmiyorum.
Ama bir, bir ceset meset bir şey çıkardı ortaya. Bir de yok ya Fatih öyle birini öldürtecek, öldürtecek falan öyle bir insan değil.
Orası hiç belli olmaz ya. Öyle bir açmaza girmiştir ki yani Fatih'in ne yapacağı belli olmaz. Bir de ben her şeyi beklerim Fatih'ten.
Kahretsin ya. Bir de Korhan'la buluşmaya ben yolladım Fatih'i.
Şimdi bu Korhan eğer öldüyse bizim onun cesedini bulmamız lazım. Başka türlü Fatih'in suçlu olduğunu ispatlayamayız. Ortada ceset falan da yok.
Yani umarım da olmaz. Aptal yerine koydu beni ya. Gözümün içine baka baka yalan söyledi resmen. Aynı senin gibi işte.
Ne?
Ben de böyle bir şey var herhalde Selim. Herkes yalan söylüyor bana ya. Kızım, eşim, dostum herkes yalan söylüyor. Bende herhalde bir şey var bende yani.
Benimle ne alakası var ya? Beni niye soktun işin içinde muhabbetin?
Ne yok mu, yalan mı?
E biz Fatih'i mi yakalayacağız yoksa benden hesap mı soracağız yani?
Nasıl yakalayabilirsin sen bu Fatih'i şimdi?
Diyorum ki ben bu telefon sinyallerini bir inceleteyim. Sonra MOBESE kayıtlarına baktırayım. Çünkü bu ikisinin yan yana geldiğini bizim bir şekilde ispat etmemiz gerekiyor. Başka türlü çözemeyiz. Çıkamayız işin içinden. Bu kimliği teşhis edilmemiş cesetleri falan da araştıracağım. İlla bir iz bıraktılar arkada yani başka türlü mümkün değil.
Haber ver bana da.
Sana haber vermek falan değil. Ben sana daha başka bir şey söyleyeceğim asıl. Gel şu işi birlikte çözelim.
Hı.
Birlikte çalışalım. Profesyonel olarak.
Yok istemiyorum ben.
Canancığım hemen öyle hayır deme ya. Biliyorum bana kızgınsın ama bir düşün. Benim çok yardımına ihtiyacım var bu konuyla ilgili. Çok hakimsin çünkü mevzuya. Bir de Fatih'i beraber yakalayalım işte ya. Bitirelim yani. Tamam. Ben gidiyorum şimdi.
Kavga etmeye gelmedim.
Ama özür dilemeye de gelmedin. Nasıl olsa istediğinizi aldınız, değil mi?
İşimi yapıyorum Serap.
Yaptığın iş durduğun tarafı da gösterir.
Ben bak bu, bu olayı konuşmaya gelmedim ben. Ben arkadaşın olarak seni bir konuda uyarmaya geldim.
Arkadaşım olsaydın yanımda olurdun Canan. Eğer özür dilemeyeceksen konuşacak pek bir şeyimiz yok bence.
Konu Fatih.
Ne olmuş Fatih?
Şimdi onunla yakınlaştığınızın farkındayım ama o göründüğü gibi biri değil Serap.
Neden böyle bir şey söyledin şimdi?
Yani kendini daha fazla kaptırmadan gerçekleri görmeni istedim sadece. Üzülmeni istemem.
Adeta Selim Kara konuşuyor şu an.
Selim haklı Fatih konusunda.
Neymiş Fatih'le ilgili gerçekler?
Şu an söyleyemem sana ama... Ya beni tanıyorsun bu kadar yıldır. Yani güven bana.
Ben seni bunca yıldır tanıdığımı zannediyordum Canan ama gördüm ki hiç tanıyamamışım. Fatih'e gelince ben insanları duyduklarıma göre değil, gördüklerime ve yaptıkları eylemlere göre değerlendiririm. Fatih bugüne kadar bana yardım etmekten başka bir şey yapmadı. Ama senin için aynı şeyi söyleyemeyiz.
Peki. Umarım hayal kırıklığına uğramazsın.
Gel. Hadi canım.
Profesyonel olarak yanımda ol dedin. Geldim işte. Evet. Ha, nedir durum?
Çok iyi, süper. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen gireyim o zaman mevzuya. Telefon sinyal kayıtları geldi. Adamın telefonu en son marinadan sinyal vermiş. Orada bir kişi daha var. Onun telefonu da oradan sinyal vermiş. Bil bakalım kim?
Fatih orada buluşacaktı adamla.
Şimdi görüntüler de gelecek. Onlara bakacağız. Eğer bu ikisini yan yana orada görürsek Fatih'e çok güzel bir sürprizim var. Bir tane de ceset var aynı tarihler içinde. Sakız Adası'na vurmuş. Sabah bunun için Ankara'yı aradım. Adalet Bakanlığı Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü araya girdi. D N A örneğini ve otopsi raporunu istedim. Eğer ceset Korhan'a aitse bu iş bitti. Birkaç güne de öğreneceğiz bunu.
Ne ya? Ne bakıyorsun? Sevinmem mi gerekiyor ya? Ölmüş olabilir sonuçta. Üzülemem mi?
Hayır ya, onun için söylemedim yani. Sevinme tabii de.
İçim sıkıştı.
Yani ben olayı anlattım yani. Olanlar bunlar. Gel.
Sayın savcım, Marina'nın kayıtları çıktı.
Tamam gel. Gel komiserim bakalım hemen. Gel gel. Gel. Evet. Tamam bu Fatih'in arabası. Burada saat kaç?
yirmi üç sıfır yedi Sayın Savcım.
Tamam çok güzel. Sonraki kamera görüntüsü.
Bu görüntüde Atatürk Bulvarı çıkışı. Saat yirmi üç on iki.
yirmi üç on iki. Peki bu e, Korhan'ın telefonu en son kaçta sinyal vermiş?
yirmi üç yirmi sekiz Sayın Savcım.
Tamam. Çok güzel. Sonraki kamera.
Bu da Marina'ya giden bin on altıncı sokak. Saat yirmi üç yirmi iki.
Tamam burada da var. Marina yolu. Bir tek marina kaldı. Devam et.
Marina'ya ait başka kayıt yok Sayın Savcım.
Na- nasıl yok? Nerede gerisi?
Marina'ya ait o günkü görüntüler silinmiş Sayın Savcım.
Ne demek silinmiş ya? Normal mi bu?
Kamera arızası nedeniyle bazen olabiliyor, kayıt çıkmıyor.
Yapma ya komiserim yapma, gözünü seveyim yapma. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Kayıtlar silinmiş ne demek ya?
Sayın Savcım, şahısların telefonları aynı anda aynı yerde aktif. Marina'ya kadar olan görüntüler de mevcut. Sizce de yeterli değil mi?
Değil işte, yeterli değil. Marina'nın da olması lazımdı ya. Gel.
Savcım, Yunanistan'dan haber geldi.
Halil Sadi Bey, ben ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum. Çok teşekkür ederim.
Görüntüleri almak hiç kolay olmadı. Bundan sonra ihtiyatsız davranış istemiyorum.
Haklısınız efendim. Ama ben o olay çoktan kapandı zannetmiştim. Hakkınızı ödeyemem.
Akgün'ü hapse yolladın. Bize faydalı olduğunu gösterdin.
Keşke içeride de tutabilseydim.
Sorun değil. Bu kadar kalması yeterliydi.
Siz öyle diyorsanız... Ee, başka bir emriniz?
Savcının elinden şimdilik kurtuldun. Dikkat et, ceset ortaya çıkmasın.
Yok, o ceset ortaya çıkacak olsa çoktan çıkardı. Ee, siz hiç endişe etmeyin.
Etmiyorum. O senin problemin artık.
Saygılar.
Müsait misin? Bir uğrayayım dedim.
Tabii ki gelsene. Gel buyur. Geç şöyle. Bu ne güzellik böyle. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Fatih! İçeride mi?
Beyefendi, bu şekilde giremezsiniz ama.
Geliyorum Fatih! Fatih'im selam, ne haber? Nasılsınız?
Ne yapıyorsun sen? Burada müsait olmadığımı görmüyor musun sen ya?
Fatih'im ne haber, nasılsın? Ya da Bedri mi deseydim acaba? Sen Bedri'yi de kullanıyorsun ama çok sık kullanmıyorsun galiba. Sadece suç işlerken kullandığın bir takma isim o, değil mi? Öyle yanlış bilmiyorum.
Bu saçmalık gerçekten uzadı. Polisi ara kızım sen.
Ara ara evet, gelsin polisler, Bedri ile tanıştırırız polisleri de.
Ee, ben kalkayım o zaman.
Serapcığım lütfen otur. Çünkü dümen suyuna girdiğin adamın nasıl bir olduğunu istiyorsan birlikte oturalım konuşalım burada biraz.
Defol git ofisimden.
Gideceğim. Gideceğim ama önce anlatacaksın. Nasıl oldu? Yani nasıl yaptın? Önce sen bu adamlara ulaştın değil mi? Ondan sonra telefonla konuştun bunlarla, kendini Bedri olarak tanıttın. Sonra dedin ki avukat Fatih'i darp edin ve darp sırasında Savcı Selim'in adını da geçirin dedin. Ve görüntüleri benim evime yolladın. Ama her şey tıkır tıkır giderken atladığım bir şey vardı. Canan bu davanın peşini bırakmadı ve Korhan'a ulaştı. Senin de Korhan'la görüşmen için yanına geldi. Seni ikna etti. Sen de Korhan'a gittin. Belki Korhan'ı ikna ederim diye. Ama hiç olmayacak bir şey oldu. Bedri yan bastı.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Hiçbir şey anlamıyorum ben.
O zaman şöyle söyleyeyim. Sen adam öldürecek yapıda bir insan olmadığın için neyse ki şanssızlıklar arka arkaya dizildi ve artık adam düşüp kafasını mı vurdu, suya mı düştü, yüzme mi bilmiyordu. Adamın başına bir hal geldi. Onu da sen anlatacaksın bize Fatih.
Senin bu anlattıklarını ispatlayacak delilin var mı?
Ceset mesela yeterli bir delil olur mu senin için? Ya da senin telefonunun aksi gibi o esnada marinadan sinyal veriyor olması. Bunlar yeterli delil olur mu?
Yok. Böyle bir olay olmadığı için ortada ceset falan yok. Olsaydı beni zaten tutuklardın, öyle değil mi savcı?
Yanlış. Ceset var. Fakat yakınlarda değil, biraz uzakta. Yunan'a vurmuş ceset ama hiç sıkıntıya girme bununla ilgili Fatih'ciğim. Çünkü raporlar yolda. Ve o raporlar elime geçtiği anda raporlarla birlikte buraya geleceğim. Eline kelepçeyi takacağım. Kapıya gazetecileri dizeceğim. Ve seni şenlikler içinde buradan hak ettiğin gibi uğurlayacağım Fatih Doğanay. Çünkü sen avukatlık mesleğinin yüz karasısın. Teşekkür ederim. Görüşürüz Serapcığım. Çok güzel olmuşsun. Üstündekiler çok yakışmış sana.
Nasıl geçti?
Güzel galiba. Galiba yedi numarayı. Bilmiyorum. Yani biz eğer haklıysak ve bu Korhan'ın ölüm sebebini doğru tahmin ediyorsak bence bu adam bu gece kaçmaya çalışacak. Biz de katil olduğundan emin olacağız.
Bir ümit diyorsun.
E ne yapayım Canan? Sen söyle ne yapayım? Başka bir yolu mu var? Yani şimdi bu adamı alsam ne olacak? yirmi dört saat sonra elini kolunu sallayarak çıkacak. Yani ceset yok ki elimizde. Ali güzel bir şey söyle. Allah aşkına güzel bir şey söyle.
Maalesef savcım.
Yapma.
Kime aitmiş ceset?
Ceset yetmiş yaşlarında birine aitmiş. Yani Korhan olamaz.
Ceset yoksa tutuklayamayız.
Gözaltına alamaz mısın?
Gözaltına alma hakkımı daha güzel bir şey için kullanayım diyorum.
Ne?
Blöf yapacağım.
Selim çıktı.
Tamam biz de çıkarız o zaman.